Vatandaşımızın tabii sıkça şikayet ettiği bir konuydu. Bu Nisbetiye Caddesi'nde özellikle bu yağmur suyu kanallarının olmaması su baskınlarına yol açıyordu. Tabii burası bir prestij caddesi. Burayı daha güzel hale getirebilmek için önce altyapısının çözülmesi gerekiyordu. Yani bu su baskınlarının ortadan kalkması gerekiyordu. Tabii bu konuda en büyük destekçimiz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. İSKİ Genel Müdürlüğümüze, İSKİ çalışanlarına, emekçilerine çok teşekkür ediyoruz. Tabii Beşiktaş Belediye'mizin Fen İşleri Müdürlüğü ve değerli emekçilerine teşekkür ediyoruz. Bu sürecin tamamında vatandaş evde huzurlu bir şekilde kalırken biz onlara tabii her türlü desteğimizi sunuyoruz ama bir yandan da çalışanlarımız bu süreci bir fırsata dönüştürerek Beşiktaş'ın yıllardır çözülmeyen bu altyapı sorunlarını çözüyoruz. İnşallah bir 40-45 günlük süre içerisinde Beşiktaş'ın tamamında bu su baskınları sorununu ve bu altyapı sorununu çözmüş olacağız.
Yıllardan beri bu çözülmeyen bir sorundu. Çok sık şikayet alıyorduk. Her yağmurda zemin altı daireleri lağım sularıyla beraber yağmur suları basıyordu ve bir türlü çözümlenememişti. Sağ olsun başkanımıza bunu toplantıda ilettik. Başkanımıza teşekkür ediyoruz. İBB ile güzel bir çalışma başlattı. Hem belediye başkanımıza, Fen İşleri Müdürümüze ve emeği geçen bütün arkadaşlara ben mahallem adına, diğer mahalleler adına, hepimiz adına, burada Beşiktaş'ta yaşayan herkes adına teşekkür ediyorum.